Hiç beklemediğiniz yerde ihtiyaç duyabileceğiniz bir eşitlik. 0 faktöriyel artı 1 çarpı 1 faktöriyel n çarpı n faktöriyel eşittir n artı 1 faktöriyele. Hadi doğruluğunu görelim. 1 yerine 0 faktöriyel aynen dursun. 1 yerine 2 eksi 1 yazıyorum çarpı 1 faktöriyel. 2 yerine 3 eksi 1 yaz çarpı 2 faktöriyel. 3 yerine 4 eksi 1 yaz. N yerine ne yaz? N artı 1 eksi 1 çarpı n faktöriyel. Şunları içeri dağıtalım. 0 faktöriyel aynen dursun. 2 çarpı 1 faktöriyel 2 faktöriyel yaptı. Eksi 1 faktöriyel. 3 çarpı 2 faktöriyel. 3 faktöriyel. Eksi 2 faktöriyel. 4 ile 3 faktöriyel çarp 4 faktöriyel. Eksi 3 faktöriyel. Nokta nokta bu şekilde devam etti. N artı 1 ile n faktöriyelini çarptım. N artı 1 faktöriyel. Sonra eksi 1 ile n faktöriyeli çarp. Eksi n faktöriyel. 0 faktöriyel 1'e eşit. Eksi 1 faktöriyel birbirini götürdü. 2 faktöriyel eksi 2 faktöriyel. 3 faktöriyel eksi 3 faktöriyel. Bunlar birbirini götürecek. Aynı şekilde n faktöriyel de gidecek. Geriye n artı 1 faktöriyel. Bu eşitlik n artı 1 faktöriyel eşitmiş. Hiç beklemediğiniz yerde işinize yarayabilir.